Stüdyomuza dönüyoruz. Tarihten kalan notlar önemlidir. Zaman zaman ortaya çıkan belgeler, bilgiler ya da kimi ellerin bunları yorumlamaları kafalarımızı sürekli karıştırıyor. Ama bugünkü konuğumuzda hem kendi araştırmalarını hem de o dönem yaşayan insanlardan alıntıları paylaşacağımız için biraz daha şanslıyız galiba. Dün haber sitelerinde ya da haber ajanslarından geçen bir not vardı. CHP'li Tunceli milletvekilinin Seyit Rıza'ya iade itibar şeklindeki bir tasarısı gündeme geldi ve yeniden Dersim olayları ve o bölgede yaşananlar adeta bir kafa karıştırıcı süreç dahilinde gündeme geldi. Araştırmacı yazar Sayın Doğan Doğan stüdyomuzda, kendisinin Dersim Olayı ve Dersim'in Türklüğü Üzerine isimli bir kitabı var. Araştırma ve incelemesi söz konusu. Sayın Doğan, hoş geldiniz stüdyomuza. Şimdi tabii dün bu konu Seyit Rıza'yı iade itibarla geldi ama genel ekseniyle yine bir Dersim şeklinde kamuoyunda yansıtılan bir başlık var. Dilerseniz özellikle sizin araştırmalarınız neticesinde ve o dönemden yaşayan insanların size bizzat anlattığı, yakınlarınız, ailenizden hatta var sanıyorum. Onları bir dinleyerek başlayalım. Dersim'de ne oldu, ne yaşandı?
Şimdi Dersim olayı üzerinde çok konuşulan konulardan birisidir ve aynı zamanda çok da istismar edilen ve kötüye kullanılan olayların başındadır. Mesela örneğin Onur Öymen'in Dersim üzerinde bir konuşması, o konuşma üzerinden başlatılan sözel şiddet dış güçlerin, işte dincilerin, bizim neoliberallerin, hatta Kürtçülerin Atatürk'e saldırmaları ve Cumhuriyet'e saldırmaları konusunda bir amaç olarak kullanıldı.
Evet.
Emperyalist Batı öteden beri bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin sağladığı ulusal bütünlüğü hırpalamak, bunu bozmak için girişimler içinde olduğunu biliyoruz. Bunda işte Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında etnik ve dinsel nedenlerle bölünecek ülkeler arasında Türkiye'nin de olduğunu biz biliyoruz.
Evet.
Cumhuriyet devrimi Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak arkasına aldığı halkın güçlü gücüyle o güce dayanarak devrimler yaptı. Ama bölgedeki feodal yapı bu devrimlerin oraya yerleşmesini, orada yaşamasına, tutunmasına karşıydı. Seyit Rıza'nın orada yarattığı eylem başlangıçta çıkış itibariyle Kürtçü bir eylem değildi. Daha çok oradaki kendi feodal derebeyliğini sürdürmek, yaşatmak, onu korumaktı. Daha sonraki zamanlarda yenilme sürecine girdiği zaman İngilizlere başvurdu. İşte İngilizlere yazdığı bir mektup var. İngilizlerin işte Suriye'deki temsilcilerine kişiler göndererek ondan yardım istediği süreçte o zaman Kürtçülüğü kullanıyor. Kullanıyor ve diğer Kürtçülüğü kullanması diğer sebep de o güne kadar ola gelen 18-19 tane Kürtçe isyanlarla da bir bağdaşıklık kurabilmek, orada destek alma adına son dönemde bunu yapıyor. Aslında Seyit Rıza'nın kendisi de Kürt değildir, Türktür. Horasan'dan ailesi gelmiş bu Türktür. Bununla ilgili belgeler de mesela yazar İsmail.
Kimdir Seyit Rıza özetle?
Seyit Rıza köken olarak Türktür kendisi, Türkmendir. Bunlar özellikle Dersim'deki bugünkü Alevi aşiretlerin bir kısmının kendisini Kürt olarak ifade etmesinin sebebi Yavuz döneminde Alevilerle İran arasındaki organik bağı kesmek için Orta Asya'da gelip İç Anadolu'dan göçer halde yaşayan Türkmen aşiretlerini Yavuz mecbur iskanla Anadolu'daki Alevilerle Şah İsmail arasında bir tampon bölge oluşturmak için mecburi iskana tabi tuttu ve siz burada Kürtlersiniz, ben de Kürtlerin babasıyım dedi. Yani o süreç içinde ama dil olayından dolayı kendilerinin mesela Kürt sanmaları
Öyle Dersim'de oldular, Tunceli'de oldular. Tamam. Bölgedeki etkinliği nedir Seyit Rıza'nın?
bölgedeki etkinliği bir aşiret reisidir, derebeyidir ve seyittir. Şimdi seyitlik yönü şöyle, Ehl-i Beyt'e dayanan Hazreti Hüseyin'in akrabalığını olduğu varsayılan bir kavramdan geliyor. Aslında tabii bunlar da tartışmalı konulardır.
Doğru mu değil mi onu da bilmiyoruz diyorsunuz.
Tabii tartışmalı değil aslında. Bunu tepki alabilir ama aslında değil. Kendisi Orta Asya'dan Horasan üzerinde gelmiş bir Türkmendir. İşte o Kürtleştirme politikaları sonundan oradan Kürtçeyi öğrenince işte kuşaklara bir de Hamidiye alayları kuruldu. Hamidiye alayların kurulma sebebi oradaki Alevileri Kürtleştirmek ve öldürmek amacıyla kuruldu. Onlar da orada yaşayabilmek için, tutunabilmek için biz de Kürdüz, biz de Kürdüz diyerek kuşaklar değişince ne oluyor? İnsanlar kendi Kürt hissederek bugünlere geldiler. Mesela bunları biz nereden anlıyoruz? İdrisi Bitlisi'nin bu Hamidiye alayların başına verildiğinde İdrisi Bitlisi oradaki Hamidiye alaylarını kontrol edemeyince Osmanlı padişahına bir rapor yazıyor. Yazdığı raporda şunu diyor. Diyor ki ben artık burada kontrol sağlayamıyorum. Sabahleyin kim erken kalkarsa o ben başım diyor. Siz buraya öyle bir adam gönderin ki yüce amacımızı gerçekleştirmek için, yüce amacımız ne? Kızılbaşların öldürülmesi veya Kürtleştirilmesi. Bunu o belgeden söylüyorum zaten ben. Yüce amacı gerçekleştirmek için öyle bir adam gönderin ki bunları zapt rapt altına alsın.
Ben artık bunu kontrol edemiyorum. Yani Hamidiye Alayları'nın dolayısıyla kurulma sebebini de bu şekilde ortaya koymuş olduk. İşte Seyit Rızalar da o Kürtleştirme politikaları çerçevesinde kuşaklar değişerek, gelişerek korunma amacıyla biz de Kürdüz, biz de Kürdüz diyerek işte bugün Dersim'deki Aleviler Türk ve Türk olmalarına rağmen kendilerine Kürt sanmalarının sebebi budur. Şimdi Seyit Rıza,
Böyle bir tarihsel döngüden kaynaklı diyorsunuz.
evet böyle, evet. Seyit Rıza dediğim gibi orada bir feodal ağadır. Okur yazarı tabii
Bu önemli. Yani feodal ağının bu anlamdaki çıkışı da
feodal ağa aşiret reisi, aynı zamanda Seyitliği, Seyit olması dedik ki Ehl-i Beyt'e bağlarsak
ama tartışmalı diyorsunuz size göre, araştırmanıza göre.
tabii tartışmalı, kesinlikle tartışmalı. Seyit Rıza'ya bir üstünlük sağlıyor. Seyit olma diğer aşiretleri bazından üstünlük sağlıyor. Onun için diğer aşiretlerde de taraftar olarak da daha çok, çok güçlüler. Silahlı adamları daha çok. Ekonomik olarak da işte bölgelerde yaptıkları soygun, talan, ganimetlere getirdikleri mallarla da zenginler. Bunların o soygun talanlar hem kendi yöresindeki aşiretlere karşı hem de etraftaki il, ilçe ve köylere karşı yapılarak sağlanan bir gelirdir. Bu nedenle diğer aşiretlerde de ekonomik olarak üstünlük verir. Zaten bu isyana katılan 6 tane aşirettir. Oysa Dersim'de 35 aşiret vardır. Bunların 29-30'u bu isyana katılmamıştır. Seyit Rıza'ya destek vermemiştir. İşte benim duyduklarım da şunlar.
Dönelim genel olayların kodlarına.
İşte babaannemin anlattıkları.
Şimdi onu özellikle istiyordum. Yani aileniz orada yaşıyor değil mi?
Ona evet. Biz aslında Dersim'den gitmeyiz ama biz Erzincan Çayırlı Yaylakent'teyiz.
Evet.
Orada tabii babaannemin bana anlattıkları değil de onların konuşmalarında duyduklarım. Şöyle diyor, gündüz vakti diyor işte atlılar, silahlı insanlar gelirdi, köyün sürüsünü, koyun sürüsünü, inek sürüsünü, manda sürünü, hatta koşu arabalarını hep birlikte alır götürürlerdi. Hiç kimse bir şey diyemezdi. Diyebileni vururlardı, öldürürlerdi. Hatta zengin olanların evlerini basardı, altını parası varsa onları alırdı. Şimdi bu itibar meselesini buraya getirirsek, şimdi bu soygun yapan, talan yapan, başkalarının malına zorla el koyan ve bu uğurda insanı öldüren bir insanın hangi itibarı var ki biz o itibarı ona verelim? Buradaki amaç
Buna yönelik mesela babaanneniz ya da ailenizden nasıl notlar var?
ya onların dediği işte gelip alıp götürürler. Hiçbir kimse bir şey diyemez. Şimdi düşün, bir köylünün iki öküzü var. Onu götürdüğü zaman onun hayatı bitiyor. Onu öldürseler ondan daha iyi. Niye bitiyor?
Daha iyi, doğru.
Tarlasını süremiyor.
Hasat yapamıyor. Ne yapacak? Tarlasını satıyor zengin birisine ya da ağaya. Ya onun yanında maraba olarak çalışıyor veya gurbete gidiyor. Yani bu konuda bakınca ben de köy yaşamını, çocukluğunu geçirmiş olarak bir felaket. Yani insan ölmeye razıdır o durumda. Öküzünün, tarlasının, hayvanın gitmesine razı değildir. Çünkü onun üretim aracı. Ondan başka bir geliri falan yoktur. Bu sadece bizim mesela benim bu anlattığım Yaylakent yöresinde, Tercan'da bu tür şeyler çok yoğun yaşanmış. Erzincan'da çok yoğun yaşanmış. Örneğin İsmet İnönü'nün raporunda şunu söylüyor. Yani gelip şikayet edenler hükümet konağının önünde dizildikleri zaman kuyruğun sonunu göremiyordum. Kimisinin işte Amerika'dan para kazanmış gelmiş, o çalınmış, kimisinin öküzü götürmüş, sürülere götürülmüş, işte kocası öldürülmüş, eşi öldürülmüş, kardeşi öldürülmüş. Yani bir felaket olarak bunu anlatıyor raporunda.
Yani İnönü'nün notlarında Seyit Rıza aşiretinin bu işleri gerçekleştirdiği notları var sanıyorum, ona gelen belge ve istihbaratlardan kaynaklı.
Tabii. Tabii. Tabii zaten İsmet İnönü'nün raporundan bu anlattıklarım İsmet İnönü'nün raporunda yazılı olanlar. Yani şimdi orada işte dediğim gibi temel olarak arazi dağlık oran 7 milyon dönüm arazisi olduğu varsayılıyor. Bunu 1,5, hayır değil, Tunceli yöresinin.
Seyit Rıza'nın mı? 7 milyon. Tunceli'nin
Bunun sadece 1,5 milyon dönümü ekilmeye müsait. O da işte zenginlerin, ağaların, aşiret reislerin ve seyitlerin elinde.
elinde.
Dolayısıyla halk önemli bir şekilde işsiz. Onun dışında bu Yavuz Sultan Selim'in Alevilere yaptığı katliam ve baskınlardan Tunceli dağlık ve korunaklı bir yer olduğu için Tuncelilere oraya sığınmalar ve yerleşmeler çok olmuştur. Hatta Ermeniler bile tehcir meselesinden korunmak isteyenler oraya sığınmışlar. Dolayısıyla orada yoğun bir nüfus ve o yoğun nüfusu karşılayabilecek durumda bir üretim, bir tarım yoktur. Sadece hayvancılığa dayanan bir geçim vardır.
Yavuz Sultan Selim delimini biraz açar mısınız?
Hangi konudan?
Yavuz Sultan Selim'in dediniz az önce. Ben yanlış mı anladım?
Yavuz Sultan Selim döneminden Alevi katliam ve kıyımı yapıldığı için kaçabilenler, tabii efendim iddia değil, bu bir gerçek.
Öyle bir iddia mı var yani, o ilk defa kamuoyunun belki duyduğu notlar.
Yani şeyden 500 bin insandan bahsediliyor.
Onlar da oraya mı kaçmış diyorsunuz?
Tabii birçok insan o zaman şehirlerden şehirlere haber gelirmiş. İşte Yavuz işte Yozgat'ta, Sivas üzerinde gelince birbirine haber verirmişler atlarla. O zaman işte onlar korunaklara, dağlara, bölgelere kaçırmışlar. Mesela
Onlardan bir tanesi de bu bölge mi diyorsunuz?
tabii ve önemli olan bölge. Çünkü orası Osmanlı tarihinde Dersim'e hiç egemen olamamış.
Biraz da Seyit Rıza'nın baş eğmemesinin sebebi Osmanlı beni baş eğdirememiş, eğdiremedi, Atatürk mü eğdirecek noktasından hareket ederek o kabadayılığı yapabiliyor. Dolayısıyla oradan istediklerine bakıyorsun, isteklerine işte okul istemiyoruz, yol istemiyoruz, köprü istemiyoruz, asker istemiyoruz, devlet aygıtı istemiyoruz, askere adam vermeyiz. Bizden vergi alınacaksa bizde pazarlık yapılacak, vali atanmasını istemiyoruz. Kısaca devlet aygıtı istemiyoruz, biz burada devletiz demeye getiriyorlar.
Bütün bunlar oldu, İnönü'nün o notları oldu. Bu katliam diye anlatılan şeyin esası nedir peki?
Şimdi katliam daha çok mesela şimdi bu kışkırtıcılar Atatürk'e yüklemek istiyorlar. Ama buradan tarih bilgileri eksik demiyorum, kasıtlı yapıyorlar bunu. Şimdi tabii özellikle altını çiziyorum.
Kasıtlı altını çiziyorsunuz. Tamam.
Çünkü Atatürk 1930-37'nin sonlarına doğru ağır hasta. Yatakta yatıyor. Devlet işlerini bırakmış. İnönü görevden almış Celal Bayar Başbakan. İnönü Büyükada'da, o da hiçbir görevde yok. Dolayısıyla bu harekette bastırılması ve amacını aşarak bastırılmış. Ama şunu kabul edin, mesela Dersim olayı bir soykırımı değildir. Ama katliam yapılmıştır. Amacını aşan bir katliam yapılmıştır. Örneğin bu beş aşiretin dışında diğer aşiretlere de bu baskı ve zulümden pay almışlar. Hiç direnişe katılmayanlar da yine bu baskı ve katliamdan yer almışlar. Biz bunu biraz da Alevi kesimi şuna bağlar bunu. Mesela dönemin Genelkurmay Başkanı da Fevzi Çakmak'tır. Fevzi Çakmak bir Osmanlı'nın son Genelkurmay Başkanı'dır ve Kurtuluş Savaşı'na karşıdır. Atatürk'e karşıdır. Ancak İngilizler gemileri Boğaz'da dayayıp Genelkurmay makamına girip oradaki İngiliz erlerinin kendisine hakaret etmesi sonucunda işin boyutunu anlıyor ve kaçarak İzmit'e gidiyor. İzmit'te de Ankara'ya gelip Atatürk'e sığınıyor. Dolayısıyla bu Osmanlı kafası hiçbir zaman atamamış. Celal Bayar da öyle. Mesela Celal Bayar Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Atatürk'ün devrimler sırasında yanında olmuş ama Atatürk öldükten sonra karşı cepheye geçmiş. Bunlar işte bunlar da bir Osmanlı kültürü nedeniyle bir Alevi düşmanlığı belki ağır olurdu. Alevi antipatisi var. Dolayısıyla bu kişilerin başta olması bu katliamın boyutunu artırmıştır. Oysa daha önce de olmuş. Mesela Hozat'ta 12 sene önce, 38'den 12 sene önce Hozat'tan yine Seyit Rıza'nın yaptığı bir ayaklanmaya üzerine Atatürk ordu göndermemiş, asker göndermemiş. Yani bunlara karşı belli bir hoşgörü göstermiş ve uzun süre uzlaşma aramış, anlaşma vermiş. Örneğin Cemal Bardakçı. Cemal Bardakçı Diyarbakır valisi iken Alevi olduğu için Elazığ valiliğine gönderiliyor. Elazığ valisinde orayla ilişki kurması sağlanıyor. Ve gidip oraya kurduğu ilişkilerde diyor ki bak Atatürk de Alevidir, ben de Aleviyim diyor. Atatürk beni görevlendirdi, size selamlarını getirdim. Atatürk işte okul yapacak, yol yapacak, işte Aleviliğin okullardan okunulmasını sağlayacak. Gelin vazgeçin bunlardan. İşte orada yumuşak tavır göstermelerine olur tavır göstermelerine rağmen Cemal Bardakçı gittikten sonra yine aynı şekilde bildiklerini yapıyorlar. Yine bir anlaşma doğrultusunda Erzurum'da yapılan bir toplantıda anlaşılıyor görünüyor yine oradan. Onlar da tabii sonra gerekçeleri de şu şekilde açıklıyorlar. İşte biz oradan korkumuzdan anlaşıyor gibi göründük, bizi öldürürler, tutuklanırlar diye. Kalkıp geldikten sonra, anlaştı geldikten sonra işte yol boyunca yapılmış köprüleri, inşaatların hepsini hava uçurarak geliyorlar. Onun dışında bir ilginçlik de şu olabilir. Mesela Rusya Türkiye'yi işgal edip Tercan'a geldiği zaman tabii ki Tunceli'deki bir kısım askeri birlikler işte savunmaya geçtikleri zaman orada 36. Tümen sadece nöbetçi askerlerle kalıyor. 36. Tümen Seyit Rıza'nın adamlar tarafından basılıyor. Oradaki askerleri öldürüyor. Oradaki silah ve cephaneliğe de el konuluyor. İşte Dersim isyanında kullanılan silah ve cephaneler oradaki silah ve cephanelerdir.
Oradaki cephaneler. Bu işte, işlerden yola çıkarak isyan neyi gerekçeyle başlatılıyor Dersim'de?
İşte isyanın gerekçesi işte demin söyledim ya, bu tabii oradaki feodal sistemin derebeyliğini sürmesidir.
Bütün bu totalin dışında yani o günün hani bardağı taşırandan açık ve net bunu söylüyorsunuz.
Tabii açık nedir?
Ailenizden yaşayanlar o süreci nasıl anlatırlar?
Ya işte dedim ya, ailemde benim babaannemde duyduklarım sadece Dersim deyince soygun, talan, yol kesme, gasp, zorla mal mülkünü götürmek, kolayca adam öldürmek, en ufak bir direneni hemen yok etmek. Bunlar anlatılanlar. Yoksa tabii yaşını zaten orada bu öyküler herkes büyüyor.
Yaşayanlar böyle tarif ediyor olayı.
Yani korkulan tek olay, mesela ben Osmanlı'dan çok korkulan tek olay işte Dersimli eşkıyaların gelip bizi talan edecek, malımızı mülkünü alacak, ya bizi öldürecek, şu bu yapacak. Bu öykülerle oradaki çocuklar büyüyor. Örneğin mesela Rusya'nın işgalinde bizim Yaylakent köyden karargah kurmuşlar.
Onlar o zaman onu da anlatıyordu benim babaannem. Babaannem çok güzel bir kızmış. İşte dışarı çıkarken yüzümüze ispat sürerdiler güzelliğimiz gözükmesin diye. Ermeniler işte kadına kıza sarkıntılık ederler. Ruslar onları döverdiler, hatta öldürdükleri oldular. Ve Rusların çok adil, orada yiyecek içecekten herkese verdiklerini. Şimdi bak bunu da bu yönü de söylüyorlar, o tek yönü de söyleyebiliyorlar.
Anladım. Bunlar da tarihin notları olarak yer aldı.
Evet.
Peki bu gelen son Hüseyin Aygün'ün Seyit Rıza'yı iade itibar yasası ile ilgili görüşleriniz?
İşte Seyit Rıza'ya iade itibar bulunmak demek feodalizmi, derebeyliği aklamak demek. Cumhuriyeti bunun yanında karalamak, sorgulamak, yargılamak ve küçük düşürmekten başka bir ifade etmiyor. Şimdi bunları yapan bir adam, yapan bir adamda hangi iade itibar olabilir? Yani yolsuzluk yapmış, gasp yapmış, yani bunlar gaspın, soygun, talan diğer adı nedir halk arasında? Hırsızlıktır.
Evet.
Bunları yapmış bir adam hangi itibar olabilir? Burada amaç, burada CHP'nin bugün yeni CHP olarak politikalarında bir netlik yok, bir belirsizlik yoktur ki.
Sizce CHP niye yapıyor bunu?
Mesela örneğin CHP'nin ben Kürt raporunu da dün gözledim. CHP'nin Kürt raporu, yani önceki Kürt raporu üniter devletten yana. Resmi dilin Türkçe olmasından yana ama dil yasağının kaldırılmasından yana bir tavır alıyor. Ki nitekim o da DGM'lik oldu. Ama bugün bunları savunuyor. Mesela diye şeyi AKP bu konuda Oslo'da şuradan buradan verdikleri tavizleri yerine getirmekten halk nezdinden sıkıştı. Dolayısıyla halktan tepki de alıyor. Şimdi ne yapıyor? Kılıçdaroğlu ona önerileri götürüyor. Onun o tıkandığı noktada bir açılım sağlayabilmek. Ama götürdüğü önerinin ne olduğunu biz bilmiyoruz. Onu açıklamıyor. Ancak CHP'nin politikalarında ne zaman değişim oldu? CHP Amerika'ya gittikten sonra bu politikalarından değişiklik oldu. Orada biz şunu anlıyoruz. Herhalde Amerika kendisine bir iktidar olabilme olasılığının ucunu gösterdi. Ya da vaadini yaptı. Ne olabilir? Şu anda koşullarda CHP'nin iktidara gelme koşulları yok. Ne olabilir? AKP'nin oyları düşebilir. Tek başına iktidar olamaz. Ancak Kılıçdaroğlu bir koalisyon olabilir. Zaten Kılıçdaroğlu'nun CHP'ye özgün bir politikaları da yok. Nedir politikaları? AKP'nin politikalarını belli belirsiz şekilde savunmak ve onun tabanına oynamak. Oysa onun tabanında hiçbir şekilde oy alamaz. Ve bu nedenle parti bugün bir CHP'liler partisi olmaktan ziyade bir koalisyona çevirdi. Mesela Sezgin Tanrıkulu'nu Kürt kesimde oy almak için gösterdi değil mi? Peki niye Diyarbakır'da göstermiyor? Gösterip oradan alamıyorsun? Çünkü orada alamayacağını biliyor. Ne yapıyorsun burada? Hazır oyları veriyorsun. Nedir bu partiye bir katkısı var mı? Görüşleri belli, fikirleri belli.
Bunları da bir not olarak düşmek gerekiyor.
Evet, evet.
Sayın Doğan, çok teşekkür ederim. Yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladınız.
Sağ ol.
Biraz yaşayan isimlerin ağzından ve sizin araştırmalarınızdan Dersim olayını sevgili seyircilerimize anlatma fırsatı bulduk. Tekrar çok çok teşekkür